Hazreti Ebu Bekir demiş ki işte benim bedenimi o kadar büyük yap ki ben cennetine gireyim, cehennemi ben doldurayım, kimse girmez. Yak cehennemi. Yani sen o zaman yani sen şimdi Allah-u Teala'nın kulunu sevdiğinden daha çok seviyorsun, öyle mi? Yani sen çok acıyorsun, Allah acımıyor. Bu şefaat algısı da böyle bir şey. Allah'ın elinden adamı kurtarmak. Yani sanki Allah çok merhametsiz, böyle işportacı kovalayan zabıta memuru gibi herkesi böyle cehenneme atmak için köşe bucak arıyor. Sen de ondan kaç kişiyi kurtarabilirim diye uğraşıyorsun. Yok canım. Rahman, Rahim Allah. Rahimlerin sahibi olan Allah. Rahimi, ana sıcaklığını çocuğun en iyi hissedeceği yer, en güçlü, en karar mekin adı verilen Rahmin adını Rahime kelimesinden seçen Allah kendi muhteşem iki sıfatını da oradan seçmiştir. Rahman, Rahim sıfatlarıyla Rahm sıfatı aynı kökten gelir. Hiçbir varlık Allah'ın kulunu sevdiği kadar o insanı sevemez yani. Hiç öyle kahramanlığa lüzum yok. Hiç kimse Allah'ın bizi sevdiği kadar bizi sevemez yani. Anneler çocuklarını paylaşırlar mı? Bir anne bir çocuğunun başkasına da ana demesine sıcak bakar mı? Var mı böyle bir analık? Analar çocuklarını paylaşmak istemezler. Anneler çocuklarını paylaşmak istemezler. Allah kullarını paylaşmak ister mi? Birazını filancaya atalım der mi yani? Yok. 10 tane çocuğu olsun bir annenin, 20 tane çocuğu olsun bir annenin, bir tanesini ver de bakayım alacağın cevap nedir yani? Yok böyle bir, yok yani öyle bir dünya yok. Engelli çocuk anneleri tanıyorum ben. Engelli ya. Çocuk prematüre doğmuş. İşte Mongol çocuklar. Yani hayatı anlamamış, anlamaz, anlayamaz. Engelli. Mesela bir kadın o çocuğa, genellikle de bu çocuklar 18 ila 20 yaşa kadar yaşıyorlar genellikle. Her haliyle ilgileniyor bir anne. Her şeyiyle annesine muhtaç. Ve öyle engelli çocuğu öldüğü için günlerce kan yaş içinde ağlayan anneler tanırım ben. Dursaydı da öyle kötürüm dursaydı diyor. Analık böyle muhteşem bir şey. <laughs> Allah onun kesesine Rahim adını vermiş. Kendi sıfatından ona isim vermiş. Kolay mı bu? Yani annenin çocuğuna hissettiği şefkati Allah'ın kullarından esirgediğini düşünmeye götürecek yaklaşımlar sorunlu yaklaşımlardır. Yani ben Rabbimin bana yakınlığını başka kimsenin yakınlığıyla değişmem.
Hatta ben Duha suresinin وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى ayeti var ya, Allah seni fakir bulmuş ve zenginleştirmişti ayetini ben ekonomik anlamda fakirlik ve zenginlik olarak algılamıyorum. Ail demek yüreği hakikat ateşiyle yanıp kalabalıklar arasında yalnız kalan adam demektir. Binlerce, yüz binlerce insanın arasında yaşamasına rağmen yalnızlık duygusuna kapılan adamdır asıl fakir. Onun için Hazreti Peygamber fakirdi. Aslında Hazreti Peygamber bu ayet geldiğinde fakir falan değildi. Hazreti Hatice'nin ekonomik gücünü yönetiyordu. Hiç de fakir değildi. Çok da zengindi. Ama Allah ona gene fakir diyor. Neyin fakiriydi? İnanç, ideal ve ahlak birlikteliği yönünden dostu, yaranı yoktu. Onun için fakirdi. Ne oldu? Rabbimiz onun o fakirliğini giderdi. Nasıl? Kendi arkadaşlığını ona hissettirerek. Ona muhteşem iki arkadaş tanıttı. Biri Cebrail aleyhisselam, biri de Rabbimizin kendisi. Öyleyse kainat sana karşı olsa Allah senin yanındaysa yeter. Allah senin yanında değil, kainat yanındaysa bu sana bela olarak yeter. Allah kefa billahi veliyya, kefa billahi nasira, kefa billahi vekila, kefa billahi şehida, kefa billahi hadiya, kefa billahi nasira diye ayetler var. Allah sana dost olarak yeter. Vekil olarak yeter, kefil olarak yeter, yardımcı olarak yeter, yol gösterici olarak yeter, dolu şahit olarak yeter. Allah'ı tanıyamadığımız için başka arayışlar içerisine girdik, girdirildik. Oysa onun için 10 yıllardır Kur'an diye bir gündemle haykırıp duruyorum. Niye? Derdim Rabbimizi kitabından tanımayı öğrenebilmektir. Dini kitabından öğrenebilmeyi başarmaktır. O zaman bazı yanlış algılar ayrık otu gibi kendiliğinden ayıklanacaktır. Ama bu ölçüye, Kur'ani ölçüye sadakat göstermediğimiz zaman maalesef işte tabiat boşluk kaldırmaz kabilinden devreye başka şeyler giriyor. Gece lambalarını güneş zannettirdiler.
Şimdi güneşi görünce gözümüz kamaştı, bu ışık değildir demeye döndürdüler. Oysa hakikatin güneşi Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Efendimiz 23 yıl boyunca bu kitabı anlattı insanlara. Hazreti Peygamber'in sünneti işte budur. Kur'an'ı anlatmaktır.